Selam arkadaşlar, bugün soru cevap yapacağız. Hadi o zaman başlayalım.
Pizza!
Kasketli Kaplan.
12 de la noche en La Habana, Cuba.
Messi. Eşit.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Birinci Onuachu, 2 Sörloth, 3 Yattara, 4 Jejar, 5 Bakasetas. Yeşil. Hakem şike yapmasa alırız. Gidiyorum. Şu an Yamal daha iyi ama Arda Ha. Kasketli Kaplan S4 sen bir de 61. Altyapıya gidiyorum. Söyleyemem. Abone olmayı unutmayın.